Yarınki toplantıyı iki saat geri çek. Bedri'ye de haber verme sakın. Hastaneden haber var mı?
Var aslanım. İbrahim'in durumu ağır. Şeker komasına girdiği için iç organlar bayağı bir hasar görmüş. Şimdi yoğun bakımda.
İyi. Allah daha çok çektirmesin. Onun için dileyeceğim başka bir şey yok.
Amin.
Tamam, müsaade sizin. Bak bugün son günün ha. Ya Leyla'yı içeriden çıkaracaksın ya da sen gireceksin içeri.
Uyarın için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksin.
Bak ben Cihan'a benzemem. Hadi eyvallah.
Torun gibisi yok değil mi? Maşallah. Pek güzeller. Önlerinde de daha kocaman bir ömür var. Ama sen doğru kararı verirsen çok daha güzel günler olacak. Bunun için de tek yapman gereken İbrahim Bey'le iş görüşmesi yaptığıma dair bana şahitlik etmek. Pek konuşkan bir tip değilsin. Ama anlaştığımızı varsayıyorum.
Süren doldu Serap. Buraya kadarmış.
Ne oldu? Günlük tehdit kotanı doldurmak için mi aradın?
Ya. Sana geçmiş olsun demek için aradım.
Öyle bir şey olmayacak. Tahmin edeceğin gibi eski abim bana şahitlik yapmayacak. Ama ben kendime başka bir şahit buldum.
Öyle mi? Güzel. Şimdi bak senin telefonuna ben bir mesaj gönderiyorum. Bir ona bak bakayım, tamam mı?
Bak sana Bozo'nun selamı var. Seni yakacak ifadeyi vermek için kendisi şu an karşında oturuyor, can atıyor. Anladın mı? Şimdi bir de git kapıya bak bakayım. Allah kurtarsın Serap. Allah kurtarsın. Hadi bakalım.
Serap Varol.
Cihan! Sen şahitlik yapmadın diye benim kızımı mı aldılar? Doğru mu lan bu?
Doğru. Ama eksik. Ben Leyla'nın aleyhine şahitlik falan yapmam. Tamam mı? Ama Serap'ın yapacağı basit bir şey vardı. İçerideki kadının ifadesini değiştirecekti, o kadar. Ama manyak kızın ne yaptı? Kendini yakmayı tercih etti.
Hayır. Sen hain olduğun için yandı benim kızım.
Ya istersen vur. Ben Leyla'nın aleyhine bir şey yapmam. Ama kızını da içeride bırakmam. Bir planım var.